sekizinci sınıf çarpanlarla çarpanlar ve katlar konusu ile ilgili e, ödevlerimizden birkaç tanesini şu an çözeceğiz. Şimdi gençler, böyle bir soru gördüğünüz zaman ilk dikkat etmeniz gereken şu: okuduğunuzu anlamak. Yani Türkçedeki paragraf konusu. Bunun için de Eylül ayına kadar bol bol kitap okuyun. Böylece okuduğunuzun ne anlama geldiğini anlarsanız matematik, fen, hangi ders olursa olsun çok rahat çözersiniz. L G S'de sözel dersler kolay soruluyor, öğrencilere motivasyon olsun diye. Yani sorular kolay ama bilgi gerekiyor. Bilgi olmadığı zaman çözemezsiniz. Mesela örnek veriyorum, İnkılap'tan on iki adaları hangi anlaşmayla kaybettik? Şimdi bu kolay bir sorudur ama bilgi yoksa çözemezsiniz. Matematikte ise arkadaşlar sadece bilgi gerekmiyor. Türkçedeki okuduğunu anlama işlemleri gerekiyor. Yani okuduğunu anlamak için ne yapacaksınız? Bol bol paragraf çözeceksiniz. Böylece hem matematiği çözüyorsunuz, hem fenin yoruma dayalı soruları, artık din de yoruma dayalı. Bu şekil ilerleyeceğiz. Şimdi aşağıdaki kolinin içinde toplam çikolata sayısının pozitif çarpan sayısı. Pozitif dediğine göre sıfırı alamayız. Neden? Sıfır nötrdür. Birden başlarsınız. Her kutunun içinde eşit sayıda çikolata vardır diyor. Siz şu an kutunun içindekileri sayamıyorsunuz. Yani kaç tane olduğunu bilmiyorsunuz. Kolinin içinde toplam çikolata sayısı beş A olduğuna göre. Yani bu elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı olabilir değil mi? Arkadaşınız A eşittir altı dedi. altıyı neye göre dedi arkadaşlar? Evet, neye göre dedin?
altıyı hocam sekiz tane rakam oluyor. elli altı bölü sekizde yedi.
sekiz tane rakam olduğu için dedin. Peki bu sekiz rakamı neye göre buldun?
Evet. sekiz rakam hocam elli altı.
Evet, şimdi bakın arkadaşlar şöyle anlatayım size. Kolinin içinde diyor toplam çikolata sayısının pozitif çarpan sayısı kadar. Şimdi pozitif çarpan sayısı x derseniz her kutunun içinde eşit sayıda çikolata var diyor. Çarpan sayısı kadar. Yani eğer e, çikolata sayısının çarpanı x ise, çarpanlarının toplamı pozitif çarpan sayısı x ise içindeki çikolataların da diyor, bakın her kutunun içinde, yani şu minik minik kutular var ya, bu kutuların içinde de eşit sayıda çikolata varmış. Tamam, yani hepsi aynı miktar çikolata. Örnek veriyorum, burada on tane varsa burada da on tane. Bu kolinin içinde toplam çikolata sayısı iki basamaklı, mesela burada beş ve A olduğuna göre A kaçtır diye size sormuş. Evet, arkadaşınız elli altı olarak doğru buldu arkadaşlar. A altıdır. Neden? Bakın şimdi. Burada Pozitif çarpan sayıları eşit dediğine göre biz buraya şu A yerine altı yazarsak, tabi bunu deneme yanılmayla da yapabilirsiniz. bir çarpı, bakın bir çarpı elli altı, iki çarpı yirmi sekiz, üç olmaz. Niçin? üçün bölenleri rakamları toplamı elli altının nedir? on bir olmuyor. dört dersek dört çarpı, bakın elli altıdan kırkı çıkarırsanız on altı. Yani dört çarpı on dört değil mi? beş olmaz. elli altıdan elli beşi çıkarırsanız bir artıyor. Birler basamağı beş ya da sıfır olmalı. altı olur mu arkadaşlar? Olmaz. altıya bölünmesi için elli dört olması lazım. yedi olur mu? Tabii ki olur. yedi kere sekiz elli altı. Şu an bunun kaç tane çarpanı var arkadaşlar? altı tane çarpanı var değil mi? Yani dokuz yok. Evet, şimdi geldik buraya. elli altıyı niçin düşündüm biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki size pozitif çarpan sayısı kadar diyor kutu. Yani her kutunun içinde de eşit sayıda çikolata. Yani bakın altı tane çarpanı var. Bu durumda ne olur? A yerine bakın altı getirdim. Yani eşit, A'ya eşit. elli altıyı böldüğü zaman yedi kere sekiz elli altı dedi arkadaşınız. Yani yedi ve yedi ile sekiz de oluyor değil mi? sekiz rakam bakın. elli altının çarpanlarını buldu. Bakın bir çarpı elli altı yazdık. bir çarpı elli altı. iki çarpı yirmi sekiz. dört çarpı on dört. yedi çarpı sekiz. Buradan ne yaptı? sekiz tane buldu. E, eşit olduğuna göre evet ne oldu bakın sekiz kere sekiz şey yedi kere sekiz elli altı. Yani burada A yerine altı oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi buna benzer birkaç tane soru daha işlediğimiz zaman daha net ortaya çıkaracaksınız. Eşit sayıda çikolata var. Çikolata sayısı iki basamaklı elli altı sayısı. Bakın burada deneme yanılmayla da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşınız ne yaptı? Buradan e, altıyı e, bakalım. dokuzu çıkarttık. yedi var. sekiz var. altı var. Bakın burada elli altı. Yani buradan birden dedi ki hatta şöyle dedi. Sıfırdan dokuza kadar sayılar gelir dedi. Bunları tek tek denediğiniz zaman bakın elli bir olmaz. elli bir olduğu zaman daha az çıkıyor. Sonra tek tek denediğiniz zaman da zaten elli altı çıkıyor. Şöyle yapalım. Başka bir yöntem daha. Başka bir soruya gelelim. Bir arkadaşınız da şu soruyu çözememiş. Gelelim. Bunları çözmüştük derste. Mesela şu tablet sayısı. Mert oku bakalım soruyu.
Tamam hocam. Aşağıdaki ilaç kutusunun
Batuhan hoş geldin bu arada. Batuhan niye geciktin?
Batuhan.
Hocam benim başka bir dersim vardı orada.
He, tamam anladım. Ben saat on dokuzda müsaitsin zannediyordum seni. Evet Mert'ciğim, devam edelim.
Aşağıdaki ilaç kutusunun içinde toplam tablet sayısının pozitif çarpan sayısı kadar blister, her blisterin içinde ise eşit sayıda tablet vardır. Buna göre bu ilaç kutusunun içindeki tablet sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Evet.
Hocam e, toplam tablet sayısının pozitif çarpan sayısı kadar blister varmış.
Evet. Şimdi toplam toplam aynı nitelikteki bir soru değil mi? Ne diyor? Toplam tablet sayısının diyor pozitif çarpan sayısı kadar diyor blister.
Evet.
Her blisterin içinde de eşit sayıda tablet var diyor. Şimdi ilk önce blister nedir? Bilen var mı?
Hocam içindeki şey ilaç mı?
Evet. Yani tablet sayısının diyor pozitif çarpan sayısı kadar blister. Yani bak orada gösteriyor. Yani burada e, şöyle diyeyim size, işaretle göstermiş, görüyor musunuz? Gri levha gibi bir şey. Yani ilaçların yerleştiği şey, tamam mı? Tablet ne peki? Tablette kaç tane, bir ilaç kutusunun içindeki tablet sayısı, yani kaç tane ilaç oldu. Tamam mı? Hani şu içtiğimiz haplar var ya, hapa tablet demiş. Blisterde onların yerleştiği şu tabaka gibi olan var ya, o. Evet. Ne yapmamız lazım sence?
Hocam e,
Evet.
hocam şu an düşünüyorum.
Tamam. Evet. Diğerlerinden de cevap bekliyorum.
Hocam direkt cevabı yazayım ben size.
Ee, chatten yazabilirsin tabii. Şimdi burada yapmamız gereken ne arkadaşlar? İlk önce soruyu anlamak değil mi? Toplam tablet sayısının diyor pozitif çarpanı kadar her blisterin içinde eşit sayıda tablet vardır diyor. Şimdi burada iki iki dizilmiş. Ekranda görüyor musunuz? Ekranda iki iki dizildiğine göre cevabımız Bursa ve Ceyhan olamaz.
Evet hocam.
Neden Bursa ve Ceyhan olamaz? Çünkü onlar tek sayı arkadaşlar. Tamam mı? Bu durumda devamına geliyorum. Çarpan sayısı kadar blister diyor. Her blisterin içinde de eşit sayıda tablet var. Yani eşit sayıda hap olur değil mi? Mesela birinde atıyorum kırk tane varsa diğerinde de kırk tane olur değil mi?
Evet hocam.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet hocam.
Yani siz bunları kıyaslarken e, ilk önce buradaki diziliş sayısına bakacaksınız. Eğer yan yana üçer üçer olsaydı bunun tek sayı olma lüksü olur derdiniz. Ama burada ikişer ikişer dizildiğine göre çift sayı. Hemen cevap şıkkında elemeye gidiyorsunuz. Bursa Ceyhan'ı eliyorsunuz. Sonra ilaç kutusundaki pozitif çarpan sayısını bulmanız gerekiyor. Pozitif çarpan sayısını bulduğunuz zaman size diyor ki eşit sayıda tablet vardır diyor her blisterin içinde. E eşit sayıda olduğuna göre eşit sayıda olduğuna göre arkadaşlar burada burada bakın otuz iki diyor. Eğer bu otuz iki taneyi biz bunu ayırırsak şimdi eşit sayıda tablet var ve çarpan sayısı kadar diyor. Hemen çarpanlarını bulalım. otuz ikinin çarpanları neydi? Nedir? bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, üç çarpı olmaz, dört çarpı sekiz olur. Sonra arkadaşlar beş olmaz, altı olmaz değil mi?
Başka yok hocam.
Evet, yedi de olmuyor. Şimdi dört çarpı sekiz buraya kadar bulduk. Diğerine geliyorum. Geriye seksen kaldı. bir çarpı seksen, iki çarpı kırk, sonra dört çarpı üç olmaz. dört çarpı yirmi, beş çarpı evet on sekiz, evet on sekiz pardon on altı, beş çarpı on altı, sonra altı olmaz, yedi olmaz, sekiz çarpı on olur. Şimdi arkadaşlar bakın burada size tablet sayısı kaç tane olur diyor. Sayarsak burada birer birer dizilmemiş. O yüzden ben burayı sayıyorum. Resme gördüğünüz zaman ikişer ikişer dizilmiş değil mi? iki çarpı kırk, dört çarpı yirmi, beş çarpı on, sekiz çarpı on. Bakın burada sekiz tane var. sekiz tane olduğu zaman toplam sekiz tane çarpanı var. Öyleyse şu an örnekte gördüğümüzde kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var değil mi? Yani olma durumu nedir? on tane olan sadece seksende var. Yani burada sekiz tane ne var arkadaşlar? Blister var değil mi? sekiz tane blister varsa cevabımız seksendir. Yani Denizli.
Bakın yeniden söylüyorum. Ekranda saydığınız zaman on tane tablet var. on tane tablet. Öyleyse on tanenin olduğu ya dört çarpı yirmi olur eğer devamı varsa arkadaşlar. Yoksa bakın ondan fazla olanlara bakacaksınız. beş çarpı on altı olur, sekiz çarpı on olur, iki çarpı kırk olur. Ama buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar ne oldu? sekiz tane tablet oluyor değil mi? Yani sekiz tane çarpanı var, sekiz tane de tablet var. Size ne diyor? Her blisterin içinde eşit sayıda tablet var. E sekiz tane tabletle aynı olduğuna göre demek ki cevabımız nedir? sekiz sekiz eşit, yani Denizli. Bakalım doğru mu yapmışız? Ona da bakalım. Soru işareti. Evet, bakın Denizli. Evet. Yeni nesil sorularda okuduğunuzu anlama çok önemli arkadaşlar. Sizden şunu istiyorum. Kazanım sorularından mutlaka çözün. Mesela burada size diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisinin bakın kendisi hariç pozitif bölenlerinin toplamı kendisinden büyüktür. Kendisi hariç arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? bir çarpı on, iki çarpı beş. Standart aynı nitelikte olan sorulardan tekrar tekrar çözmeyeceğim. üç olmaz. Geriye ne oldu? beş. Kend, toplamı kendisinden büyüktür diyor. Bakın. Bunları topladığınız zaman ne oluyor? on yedi oluyor değil mi? Şunu topladınız. bir çarpı yirmi iki. Bölenlerinin toplamı diyor arkadaşlar. iki çarpı on bir. Sonra başka var mı? Yok. Topladınız. Bakın ne oldu? on üç, on beş. Buraya geldiniz. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, beş yok. altı çarpı altı, otuz altı. Kendisi hariç toplayın arkadaşlar. altı artı dört on yaptı. iki ile on sekizi topladınız yirmi yapar. on, yirmi daha otuz. dokuz, bir daha kırk. üç, on iki daha on beş yani elli beş. Evet, bir dakika. Yeniden yapalım. Bir dakika. Şöyle fazladan gittik. Evet. dokuz, bir daha on. altı, dört daha on, yirmi yaptı. Bir de bu geldi. kırk arkadaşlar. kırk. Buna geldi sıra. Evet, buna geldi. Ee, kırk. Bir de bu geldi. elli beş. Bakın otuz altı. Kendisi hariç pozitif bölenlerinin toplamı otuz altı. Şimdi onu ona bölersiniz. Onu ikiye bölersiniz. Onu beşe bölersiniz. otuz altıyı ikiye, on sekize, üçe. kırk beşe geldik. bir çarpı kırk beş. iki çarpı toplamı kendisinden büyüktür diyor. Ee, iki olmaz. üç olur. üç çarpı on beş. Sonra beş çarpı dokuz var. Toplarsanız on dört. Bir de, bir de bu geldi on beş. on beş daha otuz. Bir de bu geldi kırk üç. Evet. Şurada pozitif bölenlerinin toplamı. E, topladık, burası elli beş yaptı. Şurası, evet, bakalım bir. İki tane cevap çıktı çünkü. Evet, normalde şunu eklememesi lazım arkadaşlar. Ha, bunu pardon. Şöyleydi. Yanlış yaptık. onla toplamayacağız arkadaşlar. iki artı beş artı bir. Ne yapar? sekiz yapar. Bu sekiz. Bu on üç, on dört. Bu ise elli beş yaptı. Şu ise arkadaşlar ne yaptı? kırk üç yaptı. Bakın topladığınız zaman en fazla değer elli beşe ait. Evet, burada onu saymamamız lazımdı ondan dolayı. Evet, anlaşıldı mı gençler? Pozitif çarpanlarının toplamı, adeti hepsi farklı oluyor. Ona göre yapmamız gerekiyor. Şimdi farklı bir şeye gelelim. Farklı bir soru tipine. Mesela şuraya gelelim. Bu tür soruyu çözdüğümüzü hatırlıyorum. O yüzden hızlıca geçeceğim. Böyle bir soruda ne yaptık? A bir olur dedik. Ama D'yi bilmiyoruz. Şurada ikiyi biliyoruz. C'yi bilmiyoruz. Burada dört ve on dört var. E, her ikisi de bilindiğine göre dört ve on dördü çarptığınız zaman hem B'yi hem C'yi hem D'yi bulursunuz. Çünkü dört kere dört on altı, dört kere bir dört. Bir de elde vardı elli altı. Demek ki neymiş? Evet, dört kere dört on altı, elli altı dedik. Öyleyse D de elli altıdır. Bu da elli altının yarısıdır. Yani yirmi sekizdir. Buradan toplamlarını buluyorsunuz. Bu kazanım nitelikli bir soru arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Hepsini sil. Evet, bu kazanım nitelikli soruları geçiyorum. Bunları siz çözebilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da şöyle, evet, ya da YouTube'dan arkadaşlar bakabiliriz. Şimdi bugün şöyle bir sorumuz var. Bakın. Görselde rafta bulunan dosyalardan numarasını pozitif tek, bakın çarpan sayısı tek olan, tek olan dediği için sadece tekleri seçebilirsiniz. Mesela bir çarpı on ikinin bir tek bir sayıdır, seçerim. iki çarpı altı çift seçemem. üç çarpı dört üçü seçerim. Başka var mı arkadaşlar? beş olmaz. altı çarpı iki, o da zaten gerek yok, yazmıştık. Bakın buradan tek olan sadece on ikinin bir ve üç var. otuz altıya geliyorum. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, değil mi? Bakın altı çarpı altı zaten yazamayız. Çift sayı.
Bunun, bunda üç tane çıktı. Buna geldik. beş çarpı dokuz var. bir çarpı kırk beş var. üç çarpı on beş var. Evet. beş çarpı dokuzda dokuz var. dört tane. yüz yirmi bire geldik. Nedir? bir çarpı yüz yirmi bir. yüz yirmi bir. on bir çarpı on bir. Bakın bunun da üç tane. altmış dörde geldik. bir çarpı altmış dört. iki çarpı otuz iki. üç olmaz. dört çarpı evet e, dört çarpı on altı değil mi? O da olmuyor. Bir dakika. Şöyle yapalım. dört çarpı on altı. beş olmaz. sekiz kere sekiz altmış dört. Yani buraya geldiğimiz zaman da çok fazla bir şey bulamıyoruz. Dosyalar taşındıktan sonra görseldeki rafta kaç dosya kalır diyor. Bu rafta bakın. Görseldeki rafta bulunan dosyalardan numaralarının pozitif çarpan sayısı tek olan dosyalar başka bir rafa taşınacak diyor. Pozitif çarpan sayısı tek olan. Bakın. Hmm, şimdi pozitif çarpan sayısı tek olan hangisi var arkadaşlar? Tek olan dosyalar. bir çarpı, evet, tek sayı olan bir çarpı on iki, üç çarpı dört. Bunun çift. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dokuz çarpı dört. Bunun da çift. Ee, ama bir de ne vardı arkadaşlar? altı çarpı altı buradan tek olur değil mi? Yani bunu taşır. bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş, beş çarpı dokuz. Bunun da çift. Buradan on bir çarpı on bir bunun da tek. Yani ne oldu? üç ta-, bunun üç tane, pozitif çarpanı üç tane. Öyleyse ne oldu? Griler taşınacak. Yani iki tanesi taşınacak arkadaşlar. Eğer bize dese ki pozitif çarpan sayısı tek sayı olanlarda en fazla hangisi vardır diye sorsa, bakın sorunun içinde soru üretiyorum. En fazla hangi dosyanın pozitif çarpan tek olan pozitif çarpanları var demiş olsa, öyleyse e, dört tane ile kırk beşi seçerdik arkadaşlar. kırk beş numaralı dosyanın tek olan pozitif çarpanları bir, beş, üç ve dokuzdur. Evet, okuduğunu anlama işlemi bu oluyor arkadaşlar. Evet, bu evet az önce Mustafa'nın çözmüş olduğu soru tipi. Bugün bir konuya daha değineceğiz sizinle. Aslında ikinci ders başlayacaktım. Ee, şöyle bu tür sorulardan çok fazla çözeceğiz.
O yüzden şöyle ilerliyorum. Bunlardan çok fazla geleceği için. Evet, asal sayılara geçmek istiyorum. Asal sayılar biliyorsunuz en küçük asal sayı altıncı sınıfta gördüğünüz ikidir. Asal rakamlar iki, üç, beş, yedi diye başlar. Bundan sonraki en küçük iki basamaklı asal sayı on birdir. En büyük iki basamaklı asal sayı ise evet doksan yedidir.
doksan yedi idi hocam.
Bunların arasındaki asal sayıları ezbere bilmek sizin avantajınızdır. Bakın asal sayılardan mesela elli bire asal diyenler var arkadaşlar. elli bire asal.
Hocam üçe bölünür.
doksan bire asal diyenler var arkadaşlar. doksan bir kaça bölünür efendim?
sekiz. Efendim hocam?
doksan bir nedir? on yedi çarpı üç. Evet.
Evet.
on yedi çarpı ha, kapanıyor mu ne? on yedi çarpı üç neydi arkadaşlar?
elli bir.
elli bir. Evet. Peki doksan birin çarpanı ne? doksan biri on yediye böldüğünüz zaman kaç çıkar?
on üç çarpı yedi.
Efendim? on üç çarpı yedi değil mi? Şuraya düzgün yazalım. on üç çarpı yedi. doksan biri on üçe böleceğiz diyecektik. Pardon. on yedi buna ait. Evet. Bakın ne oldu? doksan bir asal değil. elli bir asal değil. Zaten elli birin rakamlarını topladığınız zaman üçün katı oluyor arkadaşlar. O yüzden elli bir asal diyemezsiniz. on yedinin bakın on üçün katı olduğu için doksan bire asal diyemezsiniz. Hemen asal olmayanları silelim, kafa karıştırmasın. Şimdi geldik buraya. Birden büyük, birden bir ve kendisinden başka pozitif tam sayı olmayan, bölenleri ve çarpanları olmayan sayılara biz asal diyoruz değil mi? Mesela on yedinin sadece çarpanı nedir? Kendisi ve birdir. Sadece kendisi ve bir olan sayılara asal diyoruz arkadaşlar. Yani mesela elli bir, e, biz ne dedik? elli bir asal mıdır? Rakamları toplamı altı olduğu için bu asal değildir. üçün katıdır dedik. Sonra doksan bire geldik. doksan bir on üç çarpı, çünkü bakın burada bir olduğuna göre üçün katı ve yedi, üç kere yedi yirmi bir yapar. Buradan düşünebilirsiniz. on üç çarpı yedi dedik. doksan bir yapar. Buradan da yedinin katı ve on üçün katı olduğu için seçemezsiniz. Ha diyeceksiniz ki hocam bir çarpı doksan bir var. Tamam, bir çarpı doksan bir. bir ve çarpı kendisi zaten bütün sayılarda vardır. Bütün sayıların böleni ve çarpanı kendisi ve birdir arkadaşlar. Önemli olan asal olması için sadece bir ve kendisi olmalı. Eğer ikinci bir sayı varsa çarpan bu asal değildir. Tamam mı gençler? Şimdi geldik. En çok iki basamaklı pozitif Doğal sayılarda arkadaşlar, bakın doğal sayılarda diye başlıyorum. En küçük asal sayımız ikidir. Ve tek çift olan asal sayımız da ikidir. Başka çift olan bir asal sayımız yoktur. Yani sayılar ikiye, üçe, beşe, yediye, on bire bölünmemeli. Mesela yüz yirmi bir arkadaşlar. yüz yirmi bir nedir? on bir çarpı on birdir. Yani on birin karesi yüz yirmi birdir. O yüzden buna asal diyemezsiniz. Tamam. Evet. Hiçbir sayıya tam bölünmemesi gerekiyor. Sadece kendisine ve bire bölünmeli. Yukarıda verilen kartlarda yazanlardan hangileri asal sayıdır? dokuz asal değil, on bir asal, yirmi üç asal. üç çarpı dokuz yirmi yedi yaptığı için bu asal değildir. otuz bir ise arkadaşlar asaldır. Tamam. Evet. Bakın ne oldu? on bir, yirmi üç ve otuz bir. Devamına geliyoruz. Asal sayılar niçin bize lazım? EBOB, EKOK yaparken lazım. Şimdi burası kazanım nitelikli sorular. Fazla gitmeyeceğim. Hızlıca anlatacağım. yedi çarpı yedi kırk dokuzdur arkadaşlar. beş çarpı dokuz kırk beştir. kırk bir asal bir sayıdır. kırk üç arkadaşlar bakın toplamı, rakamları toplamı yedi oluyor. Yani üçün katı değil asal. kırk yedi arkadaşlar rakamları toplamı on bir oluyor. Demek ki ne oluyor? Asal oluyor. Şimdi bize diyor ki asal olmayanların toplamı kaçtır? Öyleyse kırk beş ile kırk dokuzu topladığınız zaman doksan dört yapar. Sizden istenen de çok önemli arkadaşlar. Kaç tane asal sayı vardır deseydi o zaman sayardınız üç tane. Kaç tane asal olmayan var deseydi iki tane derdiniz. Şimdi en küçük asal sayımızın iki olduğunu söyledik. Başka çift sayı olmadığını söyledik. Asal rakamlarımızın üç, beş, iki, üç, beş, yedi olduğunu söyledik. Ee, şimdi böyle bir örüntüyle karşılaştınız. İlk sekiz adımındaki sayılardan kaç tanesi asaldır diyor. Bakın ilk sekiz ne yaparsınız? Bunun sekiz adım sayarsınız. Kaçar kaçar gitmiş dörder dörder değil mi? on dokuz asaldır. yirmi üç asaldır. İlk sekiz dediği için yirmi yedi asal değil. otuz bir asaldır. Buna dört daha eklerseniz otuz beş olur. Bu da asal değil. otuz dokuz da asal değil arkadaşlar. üçün katı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş,